Arkadaşlar merhaba. 11. sınıf soru bankası analitik geometri test 2 sorularını çözeceğiz bu videomuzda. Birinci sorumuzda bize ne demiş? A noktası analitik düzlemin ikinci bölgesinde olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi dördüncü bölgededir? Şimdi bu nokta ikinci bölgede olduğuna göre apsis negatif, ordinat pozitif olacak. Yani A'yı eksi B'yi artı alacağız. Şimdi dördüncü bölgede olması için de apsisinin pozitif, ordinatının negatif olması lazım. Bakalım. A eksi B artıdan eksiyi çıkaracağım. Burası negatif. A çarpı B eksi ile artıyı çarpacağım. Burası negatif. B eksi A artıdan eksiyi çıkaracağım. Burası pozitif. Bu olabilir. Apsis için uyum sağladı. Ordinata bakalım şimdi. Ordinat ne oldu? A ile B'nin çarpımları eksi ile artının çarpımları eksi. Bunu bir de eksiyle çarpmış artı. Yani ordinatı nedeniyle artı çıkınca B noktası birinci bölgede oldu. Denizli seçeneğine bakalım. A ile B'nin çarpımları eksiydi. Bunu bir de eksiyle çarpınca artı olur demiştik. Eksiyi artıya bölünce burası eksi olur. Dolayısıyla benim aradığım dördüncü bölge şartı D seçeneğinde sağlanır. İkinci sorumuza gelelim. AB doğru parçasının orta noktası 3,1 olduğuna göre M artı N toplamı kaçtır demiş. Orta nokta neydi? Orta nokta aritmetik ortalamaydı. Yani A ve B'nin aritmetik ortalaması C olacaktı. Dolayısıyla ben 3 sayısı için şunu söyleyebilirim. A ile B'nin apsislerinin aritmetik ortalaması. Yani eksi 1 artı n artı 2 bölü 2. Şimdi 2'yi karşıya attım, 6 oldu sol taraf. Sağ taraf n artı 1. Dolayısıyla n'i 5 buldum. Şimdi ordinatların aritmetik ortalamasına gelelim. M eksi 4 artı 3 bölü 2. Bunun da 1 çıkmasını istiyorum. Şimdi 2'yi karşıya attığım zaman sağ taraf 2 oldu. Sol taraf m eksi 1 oldu. 1'i de karşıya gönderdiğimde m değeri 3 çıktı. Soru bize m artı n nedir diye sormuş. 8 sonucunu elde ettik. Üçüncü sorumuza geldik. Burada iki tane orta nokta var elimizde. C, AB'nin orta noktası, D, CE'nin orta noktası. Ben öncelikli olarak C'yi bulabilirim. A ve B'nin aritmetik ortalaması olacak. Eksi 2'de 0'ın toplamları eksi 2. 2'ye böldüm eksi 1. Eksi 4 ile 6'nın toplamları 2. 2'ye böldüm 1. Şimdi D noktası C ile E'nin aritmetik ortalaması olacak. Eksi 5 ile eksi 1'i topladım. Eksi 6. Yarısını aldım eksi 3. 9 ile 1'i topladım 10. Yarısını aldım 5. D noktasının koordinatları eksi 3,5 çıkmış oldu.
Dördüncü sorumuza geldik. Koordinat düzleminde verilen ABCD dikdörtgenin alanı 48 birim kare olduğuna göre demiş. Şimdi burada bakın apsisler değişmemiş. Demek ki bu dikdörtgen y eksenine paralel çizilmiş. Ordinatlar değişmemiş. Demek ki bu dikdörtgen x eksenine de paralel çizilmiş. Ben o zaman 4 ile eksi 2 arasındaki uzaklık 6 birimdir. Dolayısıyla dikdörtgenin bu kenarına 6 diyebilirim. Alanı 48 olduğuna göre dikdörtgenin bu kenarı da 8 birim olmalı. 8 birimin 5 birimi burada zaten. O zaman buraya da 3 birim kaldı. Öyleyse M noktası sola doğru 3 birim gittiğim için D noktasının apsisi eksi 3. Yani M sayısı eksi 3 çıktı. Beşinci sorumuza bakalım. Beşinci soruda yine bir paralel kenar var ve paralel kenarın AB kenarı üzerinde bir E noktası vermiş. E noktasının ordinatı ile apsis arasındaki fark bize soruluyor. Bakın paralel kenarda da olay neydi? Karşılıklı köşelerin toplamları birbirine eşit olmalıydı. Yani 5 ile eksi 1'i topladım 4 etti. 2 ile neyi toplarsam 4 eder. Sonra 3 ile 7'yi topladım 10 etti. 4 ile neyi toplarsam 10 eder. A noktasının koordinatları paralel kenar belirtme şartına göre 2,6 çıktı. E noktası orta nokta A ile B'nin aritmetik ortalaması. Dolayısıyla E noktasının apsisi ne olur? 2 ile 5'in aritmetik ortalaması olur. 2 artı 5 bölü 2'den 7 bölü 2 çıktı. Ordinat da 6 ve 7'nin aritmetik ortalaması olur. 6 artı 7 bölü 2'den 13 bölü 2 çıktı. Öyleyse N eksi M farkı 13 bölü 2 eksi 7 bölü 2'den 6 bölü 2 yani 3 oldu. Altıncı sorumuza gelelim. Demiş ki K noktası ikinci bölgede olduğuna göre M yerine yazılabilecek tam sayılar. İkinci bölgede ise neydi ikinci bölgenin işaretleri? Eksiye artı. Dolayısıyla M eksi 6'nın negatif olması lazım. Yani bu M'yi 6'dan küçük yapar. 3M artı 6'nın da pozitif olması lazım. Dolayısıyla 3M eksi 6'dan büyük çıktı. Yani sadeleştirdiğimde 3 ile M eksi 2'den büyük çıktı. Bakın M değerleri eksi 2'den büyük, 6'dan küçük çıktı. Öyleyse eksi 1, 0, 1, 2, 3, 4, 5 değerlerinin hepsini alabildim mi? Bu değerlerin toplamı nedir diye sormuş soru. Şunlar zaten birbirini sıfırlar. Ben geriye kalan bu sayıları toplarım. 7, 7 daha 14 sonucunu verdi. 7. sorumuza gelelim. AB doğru parçasının orta noktası X ve Y eksenlerine eşit uzaklıkta olduğuna göre diyor. Biz orta noktayı C kabul edelim. Orta nokta ne dedik? Aritmetik ortalama. Yani 2K ile 7'nin toplamlarının yarısı.
5K ile 4'ün toplamlarının yarısı. Şimdi bu C noktası X ve Y eksenlerine eşit uzaklıktaysa ne olacaktı? Apsis ve ordinat mutlak değerce birbirlerine eşit olacaklardı. Yani 2K artı 7 bölü 2 5K artı 4 bölü 2'ye eşit olacaktı. Şimdi buradaki bölü 2'leri sağlı sollu sadeleştirebiliriz. Yani biz neyi bulduk arkadaşlar? Mutlak değer içerisinde 2K artı 7'yi 5K artı 4'e eşit bulduk. Şimdi o zaman mutlak değer şartını yerine getirelim. Neydi mutlak değer şartı? Eğer 2K artı 7 5K artı 4'e eşitse o zaman 2K artı 7 5K artı 4 de olabilir. Eksi 5K eksi 4 de olabilirdi. Şimdi buraya bakalım. Attım karşıya, attım karşıya. 3K'yı 3, K'yı 1 buldum. Zaten sorunun başında K pozitif diyordu. Yani biz pozitif değeri bulmuş olduk. Aslında buradan negatif değer gelir ama sonuna kadar sürdüreceğim o sağ tarafı da. Yani K'yı 1 bulduk ve aslında soru bitti. Attım karşıya, 7K oldu burası. 7K. 7'yi diğer tarafa gönderdim. Eksi 11 oldu. K buradan eksi 11 bölü 7 çıktı. Gördük arkadaşlar. Buradan negatif bir değer geldi. Soru pozitif değeri istediği için cevap 1 çıktı. 8. sorumuza bakalım. Burada bir dikdörtgen vermiş. Bu dikdörtgene göre işte MN noktaları nelerdir diye sormuş. Yani D noktasının koordinatlarını bize sormuş. Koordinatlar toplamını. Şimdi biz burada dik koordinat sistemine dikdörtgen yerleştirdiğimiz için burada bir Öklit bağıntısından bahsedebiliriz. A noktası 0,4 olduğuna göre burası 4 birim. C noktası 0,-9 olduğuna göre bu uzunluk 9 birim. Ben buraya K dersem neydi Öklit hatırlayalım. Bunun karesi, yüksekliğin karesi parçaların çarpımıydı. Yani K kare 4 çarpı 9 olurdu. Bu da 36. Yani K sayısını 6 bulduk. Dolayısıyla B noktasının koordinatları eksi 6,0 çıktı. Şimdi bakın, paralel kenar belirtme şartı özel dörtgenlerin dördü içinde geçerlidir. Yani paralel kenar, dikdörtgen, eşkenar dörtgen, kare, bunların hepsi karşılıklı köşelerin koordinatlar toplamı eşittir şartını sağlar. Yani A ile C'nin koordinatları B ile D'nin koordinatları toplamına eşit çıkar. Şimdi o zaman A ile D'nin apsisleri toplamı 0. A ile C'nin apsisleri toplamı 0. B ile D'ninki de 0 olmalı. Buradan M'yi 6 buldum. A ile C'nin ordinatları toplamı 4 ve eksi 9 eksi 5. B ile D'ninki ise N. Dolayısıyla N'yi de eksi 5 buldum. M artı N nedir diye soruyordu sorumuz. 1 çıktı.
Dokuzuncu sorumuza bakalım hemen. ABC üçgeninde BC kenarının orta noktası D, AB'nin orta noktası E ve AC'nin orta noktası F'dir demiş. A noktasının koordinatları toplamı kaçtır demiş. Bakın şimdi. E noktası orta nokta, F noktası orta nokta ve D noktası orta nokta. Peki ben şunu yapmak istesem geometrik olarak D ile F'yi birleştirsem bu DF doğru parçası AB'nin orta tabanı olur mu? Evet, üçgeni tam ortadan ikiye bölmüş. AB'nin orta tabanı olur. Orta taban da tabana paraleldir. Aynı mantıkla E ile D'yi birleştirsem bu sefer de ED doğru parçası AC'nin orta tabanı olur mu? Evet. Çünkü üçgenin kenarlarını ikiye bölmüş. Dolayısıyla bu da bu kenara paraleldir. Öyleyse benim burada elde ettiğim dörtgen bir paralel kenara dönüşür. Bu dörtgen bir paralel kenara dönüştüğü için ben paralel kenar şartını bu dörtgene gönül rahatlığıyla uygulayabilirim. Şimdi koordinatları yazayım. 5'e 6 idi burası. Eksi 1'e 2 idi burası. 7'ye 8'di burası. Ve burası da yine M virgül N olsun. Neydi paralel kenar şartı? Karşılıklı köşelerin koordinatları toplamları eşit. Dolayısıyla M artı 5 eksi 1 artı 7'ye eşit. Yani M 1. Ardından N artı 6 2 artı 8'e eşit. Yani N 4. Dolayısıyla A noktasının koordinatları toplamı 5 çıkmış oldu. 10. sorumuza gelelim. Burada bir dörtgenin orta noktaları verilmiş. Orta noktaların üçünün koordinatları yazılmış. Dördüncünün koordinatları bize soruluyor. Bakın dörtgenden hatırlamamız gereken bir şey vardı. Dörtgenin orta noktalarını birleştirdiğimizde içeride elde ettiğimiz bu KLMN dörtgeni bir paralel kenar oluyordu. Hatta bu dörtgenin köşegenlerinin özel durumlarına göre dikdörtgen, eşkenar dörtgen gibi şeyler de olabiliyordu. Ama bizim için bunun özel dörtgen olduğu bilgisi yeterli. Eksi 4 virgül eksi 2, 2,0, M virgül N ve 2,4'ü de üzerine yazayım. Dolayısıyla bu KLMN özel dörtgen olduğuna göre özel dörtgen şartını sağlayacak. Neydi analitik olarak bu şart? Karşılıklı köşelerin koordinatları toplamları eşit olmalıydı. Yani K ile M'nin koordinatları N ile L'nin koordinatları toplamına eşit olmalı. Peki neymiş? Absisler toplamı burada M eksi 4. Burada absisler toplamı 2 artı 2'den 4. Dolayısıyla M değeri 8 çıktı. Ordinatlar toplamı N eksi 2. Burada ordinatlar toplamı ne? 4 artı 0'dan 4. Dolayısıyla N değeri de 6 çıktı. M artı N toplamı 14 sonucunu verdi.
11. sorumuza bakalım. Burada bir dikdörtgen var. Bu dikdörtgenin A köşesinin koordinatları 2'ye 1 verilmiş. C köşesinin koordinatları nedir diyor. Burada da orijinimiz zaten 0'a 0. Bakın ben koordinat eşleştirmesini yapacak olsam 2,1'e göre burası 2 birim, burası 1 birim olacak. Yani 1'i buraya, 2'yi buraya yazdım. Burada dikdörtgen olması nedeniyle artık bir öklitten bahsedebilir miyim? Evet. Yani B noktasının şuradan itibarenki parçasına buraya da x dedim. Öklit neydi? H kare parçaların çarpımıydı. Yani 2'nin karesi x çarpı 1, dolayısıyla x'i de 4 buldum. Şimdi alt uzunluk 1 birim, üst uzunluk 4 birim, toplam uzunluk, toplam BE uzunluğu, BO uzunluğu 5 birim çıktı. Dolayısıyla B noktasının koordinatları 0,5 oldu. Şimdi dikdörtgen özel dörtgen sınıfına girdiği için paralel kenar şartını sağlamalı. Yani karşılıklı köşelerin koordinatları toplamları eşit olmalı. C noktasının koordinatlarına yine M virgül N desem, apsisler toplamı karşılıklı M artı 2. Burada apsisler toplamı karşılıklı olarak 0. Yani M değeri eksi 2 çıktı. Ordinatlar toplamına bakalım. N artı 1. Burada ordinatlar toplamı 0 artı 5'ten 5. Dolayısıyla N değeri de 4 çıktı. Yani C noktasının koordinatları eksi 2,4 oldu. Koordinatlar çarpımında 8 çıktı. 12. soru, ağırlık merkezinin koordinatları eksi 1'e eksi 3 olan bir paralel kenarın köşelerinin koordinatları toplamı nedir demiş. Şimdi şöyle yapalım. Bir küçük bir paralel kenar çizelim. Bunun köşe koordinatlarını bir harflendirelim. Bakın. A noktasına x1 y1, B noktasına x2 y2, C noktasına x3 y3 ve son olarak D noktasına x4 y4 diyorum. Şimdi ağırlık merkezi neydi paralel kenarın ağırlık merkezi? Köşegenlerin kesim noktasıydı. Köşegenler zaten birbirini iki eşit parçaya bölüyorlar. Dolayısıyla bu ağırlık merkezi olan P noktası A ile C'nin ve aynı zamanda B ile D'nin aritmetik ortalaması çıktı mı? O zaman bu noktanın apsisi mesela eksi 1, x1 artı x3 bölü 2, Ve aynı zamanda x2 artı x4 bölü 2 oldu. Öyleyse ben hem x1 artı x3'ü hem de x2 artı x4'ü eksi 2 buldum. Aynı şekilde bu noktanın ordinatı 3'müş. Bu sefer de y1 artı y3 bölü 2 ve y2 artı y4 bölü 2 oldu. Yani y1 artı y3'ü ve y2 artı y4'ü 6 bulmuş oldum. Her ikisini de 6 bulmuş oldum. Şimdi diyor ki bu paralel kenarın karşılıklı köşelerin koordinatları toplamı nedir? Şimdi arkadaşlar x1 artı x3 eksi 2. x2 artı x4 eksi 2. Absisler toplamı eksi 4 oldu. Y1 artı y3 6. Y2 artı y4 6. Ordinatlar toplamı da 12 olmuş oldu. Dolayısıyla bütün koordinatlar toplamı 8 çıktı. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.